İnarus, İnarus, İnarus uyan. Uyan İnarus. İnarus uyan. Rüya mı görüyordun?
Evet. Çok tuhaf bir rüyaydı.
Sen niçin uyanıksın?
Ben de rüya görüyordum. Uyanınca senin de rüya gördüğünü fark ettim.
Eğer dışarıda olsaydık, tapınaktaki büyücü ya da rüya tabircilerine giderdik.
Haklısın.
Bilmiyorum ama burada rüya tabir eden bulunur mu acaba? Yüzarsif mi?
Neden olmasın?
Şimdi vakit çok geç. Yarın sabah. Yarın sabah.
Yuzarsif yarın taş ocağına giderse ne olacak?
Başgardiyan zindanı temizledikleri için yarın mahkumların dinlenebileceğini söyledi.
O zaman ben uyuyorum.
Peygamberliğini ilan etmenin zamanı geldi. Bundan böyle sen Allah'ın emriyle zindandakileri ve Mısır halkını doğru yola ve tek bir Allah'a tapmaya davet etmekle görevlisin. Kuşkusuz bu yolda Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır.
Allah seni seçti ve sana rüyaları yorumlama ilmini verdi. Ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır.
Peygamberliğini ilan etmenin zamanı geldi. Kuşkusuz bu yolda Allah senin yardımcın olacaktır.
<laughs> Ben ve İnarus dün gece tuhaf rüyalar gördük. Rüyalarımızı bize yorumlayabilir misiniz?
Ne gördünüz? Anlatın bakalım.
Ben rüyamda 3 üzüm salkımını bir kadehe sıktığımı ve krala sunduğumu gördüm. Korkunç bir rüyaydı. Çok korkunç bir rüyaydı.
İyi bir rüya değil. Hayırlı bir rüya değil.
Peki sen ne gördün?
Ben başımın üstünde bir sepet dolusu ekmek ve yemek tuttuğumu ve kuşların gelip bu sepetten ekmek ve yemek alarak yükseldiklerini gördüm. Evet, yükseliyorlardı.
Rüyalarınıza ilişkin yapacağım yorum zararınıza da olursa kabul edecek misiniz?
Kabul ederiz.
Olmaz. Her söylediğinizi kabul edemeyiz.
Sözlerimin doğruluğu konusunda şüphe taşıdığınızı görüyorum. Size hak veriyorum. Rüya yorumlamayı bildiğimi bilmeniz ve söyleyeceklerimin de gerçekleşeceğinden emin olmanız için önce size açık bir işareti göstereceğim. Sonra da rüyalarınızın yorumunu yapacağım.
Mesela nasıl bir işaret?
Mesela
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.